Her şey mümkün. Go, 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 minika go'da.
Bir korsan Cumhuriyeti topraklarımıza yazacak. Cumhuriyet'in üçüncü büyük adasıdır. Bunu yaşatmak için yazıyorum. Cumhuriyet Albert Camus gibi ünlü isimler. Ah, oh, ay, ama, oy, oh, vah patim, güzel patim, neler geldi başıma böyle. Ah, bu hallere düşecek tilki miydim ben? Ay, au, çok canım acıyor, çok. Ah, ah dostum, sen burada mıydın? Çok bekletmedim umarım. Başıma neler geldi bir bilsen. Akşamüstü şöyle bir yürüyüşe çıkmıştım ki bir ağaç kovuğu dikkatimi çekti. Ben de araştırmacı bir tilki olduğum için merak ettim tabii. Bu gördüğün zavallı patimi daldırdım kovuğun içine. Aman Allah'ım, daldırmaz olaydım. Meğerse arılar kovan yapmış oraya dostum. Aslında hiç düşmanca bir niyetim yoktu ama bilemediler tabii. Soktular patimi dostum, soktular patimi. Çok canım acıdı dostum, çok. Hemen bir sağlık ocağına koştum. Oradaki hemşireler de sağ olsun arının iğnesini çıkardılar. Patime ilaç sürdüler. Sonra da sarıp sarmaladılar. Bana çok iyi davrandılar dostum. Demek ki neymiş? Meraklı olmak iyi tabii. Ama öyle her kovuğu da bilip bilmeden kurcalamamak lazımmış. Neyse dostum, öğrenmenin yaşı yok. Ben de bu yaşımda bunu öğrendim işte. Şimdi gelelim asıl meselemize. Asıl meselemizin ne olduğunu biliyorsun. Ben ipuçlarını vereceğim. Sen de onları takip edip gizli sandıkları bulacaksın. Sonra ne mi olacak? En hızlı tilki benden bir internet bilgisayarı kazanacak. Bu haftaki oyunumuzun konusunu merak ediyor musun? Bunu öğrenmek için biraz sabırlı olman lazım. Çünkü önce günün şifresini vereceğim. Al kalemi eline, şifreyi hemen not et dostum. 4937. Şimdi sıra geldi merakla beklediğin ipucuna. Bakalım bu haftaki konumuz hoşuna gidecek mi? Bu ipucu seni 1800'lü yılların ortalarına götürecek. O yıllarda Osmanlı Devleti Rusya İmparatorluğu ile savaş halinde. İngiltere gibi kimi Batı devletleri de Osmanlı safında Rusya ile savaşıyor. Kafkaslar, Kırım Yarımadası ve Tuna kıyılarındaki cephelerde süren kanlı çatışmalar geride birçok ölü ve yaralı bırakarak devam ediyor. Diğer yandan modern hemşireliğin kurucusu olarak bilinen bir hemşire İstanbul'da Selimiye Kışlası'nda bu savaşta yaralanan askerlerin tedavisi için çabalıyor.
Bugünkü sandığa ulaşmak için hemşirelik alanında dünya tarihine adını yazdıran bu fedakar hemşirenin hangi şehirde doğduğunu bulmalısın. Oraya ulaştığında 3 sandık çıkacak karşına. Yola devam etmek istiyorsan doğru sandığı bul ve içindeki bilmecenin cevabını bana yolla. İşte haftanın ilk ipucu. Ne yapman gerektiğini artık çok iyi biliyorsun. Hemen www.trtçocuk.com ya da www.tilkitakipte.com adresine gir. Haritadaki doğru sandığı bul ve bilmecenin cevabını bana yolla. Acele et dostum. Tik tak, tik tak, tik tak. Zaman çok hızlı geçiyor. Ben de bu arada arılarla ilgili biraz bilgi edineyim. Yarın görüşürüz. Konstantiniyye'yi topraklarımıza katacak. Musil'in üçüncü büyük adasıdır. Bunu yaşatmak için yazıyorum. Cumhuriyet ve Albert Camus gibi ünlü isimler
Tilki ipucu cumartesi gününden itibaren her gün Minika Go'da.
En eğlenceli, en komik maceralarıyla Oscar çöllerde az sonra Minika Go'da.
Ben Salih Tutma. Sizi kurtaran adam.
Sen önce bir kendini kurtar da.
Milyonlarca insan bir hiç uğruna kandırıldı. Kim ya da kimler tarafından yalan söylendi? Tüm bunların cevabını bulmaya çalışacağız. Takipte kalın.
Akıncı hafta sonu yeni bölümüyle 18.15'te Minika Go'da.
Ah bu anne babalar neden hep endişelenirler ki?